Matematik için özellikle Gür Yayınları efsane bu konuda. Gür Yayınlarını bu şekilde çözerseniz en azından bir temeliniz oluşmuş olur. Onun üstü de acilin matematiği, acilin kitapları. Tamamen ondaki tüm soruları çözerseniz, bu yöntemle çözerseniz matematik netini sıfırdan otuz, otuz beş kırka kadar çıkarabilirsiniz. Bu net bir şekilde çıkar ve de ve e, acil de çözebilirsiniz. Acili kesin çözmenizi öneririm otuz beş kırk için. üç dört beş ile çözebilirsiniz. Onunla da sıfır yirmi otuzlara götürür sizi. üç, üç dört beş, otuz ile kırk arasında da acil götürür. Ama acil sıfırdan gürü çözdükten sonra acili çözerseniz sıfırdan sizi kırka da götürür. Direkt acil çözerseniz zaten ilk giriş soru tipleri de var. Direkt acil de çözebilirsiniz. Direkt o giriş soru tiplerini kafanıza yerleştireceksiniz. Ama bence gürü çözmeniz, gürle acili çözmeniz çok güzel bir karma olur. Bunları iyice kafanıza yerleştirir matematik için. Fizik için Palme. Biyoloji için de yine Palme. Türkçe için Rüştü Hoca'nın çok efsane. Kitap önerisi de Palme ile Limit'i önerebilirim Türkçe için de. Ki kaynak videom da yine daha sonra gelecek. Ama şimdi vermiş olayım yine de. Kimya için yine Palme. Sosyal için de kafanıza göre takılın ama ben yine de Palme Limit'i öneririm.